Selam arkadaşlar. Uzun beklemelerden sonra Osmo Action 5 Pro geldi DJI'nin. Benim aldığım zaman içerisinde kampanya vardı. İşte 367 Euro'ya yanında bir batarya veriyor diye biliyordum ben. Ama sanırsam iki bataryaymış. Sonradan fark ettim. Çünkü kutunun içeriğine baktım. Kutunun içinde de bir batarya var. Yani eğer kutunun içinden de çıkarsa 3 bataryamız olmuş olacak. Bayağı güzel bir indirim yakalamış gibi düşünüyorum şu an kendimi. Bayağı güzel denk getirmişim. Neyse. Artık şu özleme bir son verelim ve ne diyorlar ona, şu kutumuzu bir açalım bakalım. İçinde nelerimiz varmış bir görelim. Bu akşam nasip olursa şu gece modunu gerçekten çok merak ediyorum. Çıkıp bakmak istiyorum. Hakikaten gece modunda bakalım o YouTube'da anlatılanlar gibi yani kusursuz çekimler yapıyor mu? Size göstermek istiyorum. Kanal içinde çok güzel olacak. Düt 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 düt. Evet, rutubet kurutucuyu koymuşlar. Şuradan asansörün olduğu şeyi çıkartalım. Evet, makinenin kendisi burada. Bu boş. Bak burada arkadaşlar şey diyor. Bu application'a diyor sahip olmalısınız. Demek ki ilk önce bu application'ı ve telefona almak lazım. Neyse. Şimdi şu bebeğin içine bakalım. Bakalım batarya içinde mi hakikaten? Çok merak ettim.
Yok. Demek ki iki bataryaymış. Ümitlerim gitti. <laughs> Çok iyi ya. Ekstra batarya diyor. Bataryayı harici pakete koyduklarından dolayı herhalde. Veya buradan mı çıkacak? Dur bakalım. Neyse. İçinde yok. Peki burada ne var? Type-C kablomuz var. Burada frame'i görüyorum. Hakikaten batarya var arkadaşlar. Vay be. Vallahi yılın vurgunluğu yapmışım. Tüt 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 tüt. Evet, frame buymuş. Ha, bu arada şöyle bir ayrıntı geçeyim. Dikkatimi çekti. GoPro'da kullandığınız burası yapıştırmak için demiş. GoPro'da kullandığınız şu frame'ler bununla uyuyor. Yani kilit mekanizması çalışıyor. Şu an mesela GoPro ekipmanına şeyi taktım. Osmo Action'ın bir aparatı vardı, onu taktım, çalışıyor beraber. Ama bu kaskın üstüne arkadaşlar, anladığım kadarıyla aynen öyle. Kaska takmak için. Evet. Kaskın üstüne koymak için yapmışlar. Hoy hoy hoy. Şurada da şey var. Frame anladığım kadarıyla şuradan mı? Bakalım. Aynen. O mıknatıslıymış bu. Hadi canım. Çok iyi ya. Ha, şuradan da bastırıp açıyorsunuz. Mıknatıs olayı çok başarılı. Wow. Sen şurada dur. Okidoki. Şunu da takalım. Şu bataryamızı bir takalım. Vay be. 3 tane bataryam oldu. <laughs> İnanılmaz bir kampanya yaptı. Herhalde bu Black Friday olsa gerek diye düşünüyorum. Evet, 1950 miliamper, yani gelişmiş batarya diyelim arkadaşlar. Uzun süre kayıt yapabiliyor. Bunda benim şeylerde, araştırmalarda okuduğum şöyleydi.
Adamın bir tanesi 4K görüntüyü 2 saat 40 dakika çektiğini söyledi ve gösterdi. Bayağı bir muhteşem alet. Evet, bir açılışımızı yapalım bakalım. Şuradan power tuşumuz çalışmıyor mu? Ha. Evet. Hangi dil seçeneklerimiz var? Çince, Japonca. Oha, Türkçe de var. Ya. Buradan diyor, cihazı etkinleştirmek için cihazı etkinleştirmem lazım. Bir dakika. Evet, cihazı etkinleştirmek için ilk kullanımı indir dedik bakalım. Gerçi bu bende var. Sayın DJI mikrofon sahibi. Şu an anket değil. Okey. Şuradan bir dakika, cihaz yönetimi diyelim. Allah Allah. Ha, bunu ilk önce bağlamam mı gerekiyor? DJI mi çıkar? Tam indirdim. Sonra başla. Perde kayıt düğmesi. Ha, şu arkadaşlar, şuna perde kayıt düğmesi demiş. Yani şuradakine. Tamam. Başlat diyelim. Çekim modunu değiştirmek için kaydırın. Oo. Ekrana bakın. Ha, sesi buradan ayarlıyorsunuz. Bilmiyorum ekranın görüntüsü nasıl arkadaşlar. Buradan PCVC kontrolü. Süper gece. Yavaş çekim. Timelapse. Kayıt başladıktan sonra nesneyi otomatik olarak takip et. Yok artık. Hı hı. Nesne izleme. Süper gece. Video. Video modunda. Dijital yakınlaştırmak için. Okey. Başka nelerimiz var? Şurada sanırsam dahil depolama yok. Onayla. Evet. Ses kontrol.
Özel modlar oluşturun. Hızlı geçiş menüsüne gitmek. Yani şu ekranımızın parlaklığını ayarlıyormuş. Snapshot. Kablosuz mikrofon. Ha, bak buradan direkt bağlayabiliyoruz o zaman bizim mikrofonları ha. Dur bakalım. Tüt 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 tüt. Evet. Dur bakalım. Oha, bağlama bu kadar basit. Çok iyi ya, gördünüz mü? Ya. Evet. Aynı ürünü alınca böyle güzel tarafları oluyor. %100 doluymuş. Okey. LED var. Titreşim var. Çift ses kaydı. Ha, ikinci mikrofonu da tanıttığımda çift 32 sözü. Arkadaşlar bayağı bir kurcalamam lazım. Neyse. Ana hatlarıyla bu çok güzel bir özellik. 48 GB 47 48 GB dahili kendi hafıza kartı var. Ben bir tane 256 aldım. Onu da takacağım. Bu beni bayağı bir götürür. Neyse. Bunun çekimlerini şeyini ayrıca anlatırım. Evet. Kutu açılış videomuz bu kadarlık şimdilik. Kendinize iyi bakın. Selamlar. Ah, unutmadan yorumlarınız benim için çok önemli. Eğer yorum yapabilirseniz videomun altına çok mutlu olurum. Yani en azından iyi mi kötü mü, daha iyi nasıl yapabilirim? Eleştirilerinize göre daha iyisini yapmaya çalışmak istiyorum. Kendinize iyi bakın.